Azerbaycan ve Ermenistan liderleri Belçika'nın başkenti Brüksel'de üçüncü kez bir araya geldi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan ve Avrupa Konseyi Başkanı Charles Michel, Belçika'nın başkenti Brüksel'deki üçlü toplantıda buluştu. Görüşmede Bakü ve Erivan arasında barış anlaşmasının hazırlanması, sınırların belirlenmesi, iletişim ve ulaşımın açılması konuları ele alındı. İlgili komisyonlarda müzakerelerin açılması için atılacak adımlar görüşüldü. Toplantıda ayrıca mayın sorunu dahil olmak üzere insani meseleler de görüşüldü. Birinci Karabağ Savaşı'nda kaybolan Azerbaycan vatandaşları, Ermenistan'daki Azerbaycan halkının toplu mezarları, tarihi ve kültürel anıtlarının durumu ele alındı. Azerbaycan, 2020 yılında 44 gün süren askeri operasyonla Ermenistan'ın Dağlık Karabağ işgaline son vermişti. Ordusu ağır kayıp veren Ermenistan, Azerbaycan'la Rusya'nın arabuluculuğunda ateşkes anlaşması imzalamak zorunda kalmış, anlaşma gereği Ermeni unsurları Azerbaycan toprağı Karabağ'dan çekilmişti.